Hepinize selam arkadaşlar. Bugün 5 tane klasik sandık açıyoruz. Tam attığında deneyecektim olmadı. Geçemesem yeniden bir daha çekelim. Bakalım ne verecek. Kötü. Kötü. Abi dördüncü mü? Sonuncu abi, inşallah bir buz diyarı gelir artık buna da. Gelme. Neyse tamam. Şeye gidelim. 52'ye geldik. Çok iyi. 51 almadıydım zaten herhalde. Aynen 51 almadıydım. Yo, 51 almışım. 52'yi de aldım. Hey. Klasik sandık, özel sandık. O sandık nerede? Malzeme sandığı. Aynen. Malzeme sandığına bir tane. Bundan oy, iyi geldi. Bir tane de şu cici bir şey. Evet arkadaşlar, görüşmek dileğiyle. Bay bay. Bunu özel olarak attım.